Bugün sizlerle birlikte kedi kadımı oyn tavşan kadımı oynayacağız. Ama sizler oy, oyuna başlamadan önce sizlerden beş bin like, beş, on, on bin like istiyorum. on bin like dediyse size ne alem bilirse kal sakalı. Şimdi oyunumuza dedik. Bol bol yorum yaparsanız telefonla konuştuğum dedi ha. Va, valla bu kadın abi. Sonunda be. Birinci kat. Maalesef de oraya gidemeyiz. Kadın, kadını hastaneye tutayım çünkü anne, ailesi de olacak. Hanımefendi maalesef bir kıyafetimiz olmadı. O yüzden size böyle yapacağız. Eminim. Kişiyi kaçın. Tamam. Burası hastane. Gidelim gidelim. İşte bir tane hmm. Bastırıyorum. Ben havaya benim bari. Kızı hastaneye tutmam. Bastı. Oo. Oo. Aa. Vay bir canına. Bay bay, görüşürüz. Maalesef de bebeğimiz olacak. Birinci katımız. Hmm. Bu oyunu hiç oynamadım. Daha ne? Ay burası çok pis. Banyomuz pis pis. Selam kızlar. Ne haber kanka? İyiyim kanka. Ben konuşuyorum onunla. Onlar konuşmuyorlar ki. Bu oyunu onu oynamayı hiç bilmiyorum. Daha ne yükledim. Oyunumuza bastı oyunu yükleyeceğiz. Ancalar yüklemeyeceğiz. Anca daha ne konuştuk. Çünkü Açasındaki oyunu basalım burada.
Ay nasıl sıkı tuttum. Biraz su içeyim bari. Bitti su. Çünkü ben bitireyim suyu. Hmm. Ay nasıl kafamı kaldırmadım. Hmm. Hangi şey? Arkadaşlar hangi şeylik desem ne yazın. Ya arama beni baba ya. Babam arıyor. Ya çekin çekin.